Gebelik ve emzirme döneminde annelerin sigara ve alkolden uzak durması hayati önem taşıyor. Çünkü uzmanlara göre bu maddeler anne sütü yoluyla bebeklere geçerek zehir etkisi yaratabiliyor. Bu durum aynı zamanda bebeklerin ileride farklı hastalıklarla karşılaşmasına yol açıyor.
E, hamilelik öncesinde e, başlayan sigara, alkol kullanımı hamilelik boyunca da devam ederse anne karnındaki fetüsü etkilediğine dair çalışmalar var. Hamilelikte düşük doğum ağırlığı, preeklamsi, eklampsi, erken membran rüptürü gibi komplikasyonlara, dekolman plasenta gibi komplikasyonlara neden olabileceği gibi yeni doğan yoğun bakım yatışlarında da sigara kullanan annelerin yeni doğan yoğun bakım yatışlarında da yükseliş gözlemlenmiş yapılan çalışmalarda. E, sigaranın kendisinin e, akciğer ve kalp üzerine ciddi zararları var. En basitinden hani e, üst solunum yolu enfeksiyonlarında e, aynı evde sigara kullanılan e, bireylerin çocuklarında e, üst solunum yolu enfeksiyonları, alt solunum yolu enfeksiyonları daha sık ve daha şiddetli gözlemlenmiş. Astım riski söz konusu. Onun dışında e, hiperaktivite, sinirlilik e, gibi nörogelişimsel bozukluklar, maligniteler e, gibi pek çok hastalığa neden oluyor. E, bu yüzden tabii ki sigara kullanımını asla önermiyoruz. Aynı evde e, balkonda içiyorum diyor genelde anne babalar. Hocam çocuğumun yanında içmiyor, balkonda içiyorum diyor. Tabii ki bu maruziyeti azaltır ama yine de sıfıra indirmez. O yüzden e, mutlaka hani varsa sigara bırakma polikliniklerine başvurmaları gerekir. Böyle eğer öyküde böyle bir durum varsa. E, kendi sağlıkları ve çocuklarının sağlıkları için tabii ki bu söz konusu. E, biz doğumdan sonra ilk yarım saat içerisinde bebeğin emzirmeye başlanmasını öneriyoruz. E, ten tene temas çok önemli burada. E, tabii ki bebeği emzirdikçe e, sütün artması e, söz konusu. E, yani burada önemli olan aslında be, e, annenin bebeğime emzirebilirim, bebeğime yetebilirim düşüncesi. E, tabii ki e, doğum esnasındaki doğum veya sezaryen doğum da önemli burada. E, çünkü normal doğum sonrasında e, süt Direkt memede e, üretilmeye başlarken ve doğum sonrasında işte bebeğin emmesiyle beraber sütün akımı sağlanırken bu sezaryen doğumda ağrı ve işte verilen ilaçlardan dolayı bir on iki saate kadar, yirmi dört saate kadar gecikebilmekte. E, düşünsenize e, göğsünüzden hani e, bebeğinizi besleyecek iki litre, iki buçuk litre hatta e, bir süt akıyor ve bu süt e, bebeğin kilosuna, haftasına göre içeriği değişiyor. Tabii ki üç saatte bir emzirmeyi öneriyoruz bebeklerimize. En az e, yirmi dakika bir e, göğüste bebek uygun teknikle emzirilmeli. Tabii ki emziren annelerin dikkat etmesi gereken başka konular da var. Aslında bu emzirme hamilelik öncesine, embriyonun anne karnına düşmesine itibaren gelişen bir süreç. Biz buna ilk bin gün diyoruz. E, hamilelik dokuz ay on gün ve çocuğun iki yaşına kadar olan e, sürecine biz ilk bin gün diyoruz.